X, Y, Z ve T elementleri ile ilgili bilgiler verilmiş. Gelin bu elementleri periyodik tabloda yerleştirelim. X bir A grubunda bulunan moleküler yapıda bir element ise X ametaldir, yani hidrojendir, yani periyodik tablonun başlangıç elementi olacak X. Bakıyorum yok, gitti. Var, var, yok, gitti. Y, X ile aynı periyottadır. O zaman zaten birinci periyotta en kısa periyodumdur. İki tane elementim vardır. İkincisi de helyumdur. Yani soygazdır. Bakıyorum ki X, Y tamam kaldı. X, Y aynı periyottalar kaldı. Z atom numarası Y'den üç fazlaymış arkadaşlar. Periyodik tabloda soldan sağa ya da yukarıdan aşağıya gidildikçe atom numarası artar. Z'nin atom numarası Y'den üç fazla olacak. O zaman bakıyorum ki iki, üç, dört, beş yani iki Y, beş, üç fazla, iki, üç, dört, beş, o zaman üç fazla yine eleyemedik. T'nin proton sayısı X ve Y'den büyük, Z'den küçükmüş. Yani atom numarası X'ten ve Y'den büyük, Z'den küçük olacak. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Yani burada T proton sayısı Z'den de büyük. Bunu da eledim. O zaman cevabımız Bandırma arkadaşlar.